Merhaba kıymetli takipçilerim, ben Hatice Koç, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yöremizin o muazzam lezzetlerinden biri olan fasulye kavurması yapıyoruz. Fasulye bana Giresun'dan geldi. Hazır bu kıymetli hazineyi bulmuşken sizlerle paylaşmak istedim. Fasulye gerçekten görüntü olarak da lezzet olarak da aşırı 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 güzel. Zaten piyasada çok bulunan fasulyelerle kıyaslarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. O etli yumuşak dokulu yapısı hiçbir fasulyede yok maalesef. Giresunlu komşunuz varsa kesinlikle tohum isteyin. Tarifimi öncelikle yıkadığım fasulyelerin uç kısımlarını alarak başlıyorum. Fasulyenin de güzelliğine bakar mısınız? İnsan böyle ayıklarken bile aşırı keyif alıyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Aslında buradaki fasulyelerden de yapıyorum ama bu lezzeti asla bulamıyorum. Bu başka bir tat, başka bir lezzet gerçekten. Fasulyelerimi ayıkladım. Şimdi soğanla soyup doğrayacağım. Bu tarifte bol bol soğan ve sarımsak kullanıyorum. Yani her ikisini de kullanırken elimizi korkak alıştırmayalım. Soğanları doğrarken de kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde doğrayabilirsiniz. Gelişi güzel büyüklükte küp küp veya piyazlık olarak doğrayabilirsiniz. Ben bu tarz sebze yemeklerine piyazlık doğranmış soğanı çok yakıştırıyorum. O yüzden piyazlık doğradım. Bu tarifin orijinalinde kapya biber yok. Ama kırmızı ile yeşili birbirine çok yakıştırdığım için bütün sebze yemeklerinde kapya biber kullanıyorum. Yani kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizin altında varsa kullanın, yoksa kullanmayın. Burada doğradığım biber acı biber. Yine bizim oralarda oluyor ve çok değişik bir aroması var. Acı seviyorsanız mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Yeteri kadar yağını da ilave ettim. Şimdi bu biraz beklesin. Sıra fasulyeleri haşlamaya geldi. Geniş bir tencereye bolca su doldurdum ve biraz tuz ilave ettim. Su kaynayıncaya kadar ben de sarımsaklarını hazırlayayım. Kaynayan suya ayıkladığım fasulyeleri ilave ediyorum. Bütün sebzelerde olduğu gibi fasulyeyi de geniş tencerede harlı ateşte ve bol suda haşlıyorum. Böylece haşladığımız sebzeler yemyeşil oluyor. Fasulyeleri yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Haşladığım fasulyeleri bir kevgir yardımıyla içinde buz küpleri olan soğuk su dolu başka bir kaba alıyorum. Böylece sebzelerim şoklanmış oluyor.
Ben fasulyelerin görüntüsünden haşlandığını anlıyorum ama böyle kabukları falan soyuluyor, dağılıyor. Eğer anlayamazsanız şöyle iki parmağınızla sıkıştırın. Eğer fasulye eziliyorsa haşlanmış demektir. Of, bu nasıl güzellik ya. Şu haliyle bile 5-6 tane yedim. Bu öve öve bitiremediğim fasulyeler biraz soğuk suyun içinde dursun. Daha sonra süzgeçle süzeceğim. Şimdi yağını hazırlamak için kenarda bekleyen tavayı ocağa alıyorum. Soğanlar biraz sotelendikten sonra ezilmiş sarımsakları ilave ediyorum. Sarımsakları da biraz kavuruyorum. Bu tarifte mutlaka sarımsakların doğranarak değil ezilerek kullanılması gerekiyor. Şu an şu kokuyu size tarif edemem. Aşırı güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Şimdi suyunu süzdürdüğüm fasulyeleri ilave edip bir güzel harmanlayarak iyice karıştırıyorum. Tüm lezzetlerin birbirine geçmesi için iyice karıştırıyorum. Yemeğimin son hali böyle soğuk, sıcak her şekilde yiyebilirsiniz. Ama önceliğiniz mutlaka sıcakken yemek olsun. Bu tarz yemekleri kahvaltılarda ara sıcak olarak veya ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Yani ben her türlüsüne varım, her öğün yiyebilirim. Sizler yemeğimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bedeninizden sağlık, evinizden huzur eksik olmasın. Şimdilik hoşça kalın.